Bugün kendi hayatımda nasıl negatif düşüncelerden aslında kurtulmak demeyelim de etkilerinden kurtulduğumdan bahsedeceğim. Biraz geçmiş hayatıma değineceğim. Tabii ki burada geçmiş deyince ben önceden bir Alper'dim. Daha sonra o öldü ve yeni bir Alper doğdu. Muhtemelen beni lise zamanlarımdan falan izleyenler bu kişi o kişi olamaz diyordur. Bu videoda biraz bu konulara değinmiş olacağım ve 4 maddede nasıl sen de negatif düşünce alışkanlığından kurtulabilirsin, ben nasıl kurtuldum buna değinmiş olacağım. Hem çekim yasasını daha iyi anlamış olacaksın, hem nasıl olursa negatif olduğunu, başımıza gelen negatif olaylara, negatif insanlara nasıl tepki göstereceğimize, tepkinin ne anlama geldiğine bu videoda değinmiş olacağız. Yine çok önemli bir video olmuş olacak. Hayatımızda başımıza gelen her ne varsa bunun temelinin düşünce ve duygular olduğundan bahsediyoruz. İkisinin birleşimi. Fakat sorun şu. İnsanlar örneğin çekim yasasının bu açıkladığı neden sonucu duyduğunda iki tepkiye girerler. Birincisi der ki ya olur mu böyle şey, saçmalık der, bir kaçış. Çünkü sorumluluk alacaktır. Aksi halde bu hasbelkader geldiği düzenin sorumluluğunun kendi üzerinde olmasını istemez veya başına gelen her negatif olayın bu altyapıda bilinçaltı düzeyde olduğunu bilmek, onu değiştirmek istemez. Diğer kısımsa pozitif düşünce, enerji çılgınlığına giren ama anlamayan insanlar. Evet, pozitif düşünüyoruz, evet çiçekler, böcekler der ama ne anlattığını veya anlatılanı anlamaz ve öyle yaşıyorum zanneder. Halbuki çekim yasası sığ düşüncelerin %5'lik düşüncelerin yasası değildir. İstediğin kadar pozitif düşün. Eğer içeride negatif hissediyorsan hiçbir işe yaramaz. Veya negatif düşün aynı şekilde. Bu bizi koruma yöntemidir aslında doğanın. O yüzden bu ikisinin bir olması lazım. Ve o yüzden de negatif düşünceler dediğimizde sadece düşünceler olarak algılamamamız önemli. İlk aşama farkındalık. Eğer farkında değilsek başımıza gelen yaşadığımız hayatın nedeninin bu olduğunu, o zaman bu bizim normalimiz oluyor. Mesela Andrew Tate diyor ki ben diyor fakirken herkesi fakir zannediyordum. Hayat bu. Fakirlik üstüne kurulu zannediyordum. Ne zaman ki diyor çok zengin oldum, aslında insanların gerçekten sınırsızca zengin olduğunu fark ettim. Tonlarca insan ve hayatın aslında zenginlik olduğunu fark ettim diyor. Aynı şey negatif düşünceler için de geçerli. Eğer negatif düşünceler sana hakimse, zihin yapın böyleyse hayatı böyle zannediyorsun. Yani negatif düşünceler üstüne kurulu, hayat negatif bir şey olarak görüyorsun. Ama ne zaman ki bu tarafa geçiyorsun, pozitif tarafa, hayat aslında pozitif demeye başlıyorsun. Birinci aşama farkındalık. Benim önceki hayatım dediğim bir hayatım var. 18 yaşından önce, 18-19 yaşından önce. Şimdi bu hayat sıfır kitap okudum. Negatif zihnin bana hakim olduğu bir hayattı. Bu tabii ki altyapıda anne karnından beri bilinçaltı şekillendiği için mesela ben Mardin Devlet Hastanesi'nde doğdum. Sonra 3 sene Şırnak Silopi'de babam görev yapmış. Teröristlerle askerler savaşırken biz altında yaşamışız. Divanın altına falan sokarmış babam. Mermi içeri girerse bizi öldürmesin diye. Şimdi bu korku, bu psikoloji tabii ki o çocuğu etkileyecektir. Bilinç altında bir korku, endişe veya bir şiddet olacaktır illaki. Çevresel faktörler, gittiğim okullar, benim yaşımdakiler bilir. Bizim zamanımızda öyle site ortamı veya işte özel okullar falan yoktu. Sürekli dışarıda, sürekli sokakta, rastgele ilişkiler içerisinde. Sokak çocuğu gibi büyüdük yani. Ne kadar ailen eğitimli, ne kadar sana terbiye, ahlak vermek isterse istesin hiçbir işe yaramıyordu. Çünkü çevresel faktör, okul, bu yönde artık arkadaşlarının paylaştığı zevkler dolayısıyla benim mesela en sevdiğim şey şu suçluların bulunduğu cinayet şeyleriydi. Discovery Channel'da falan vardı eskiden çok fazla. En sevdiğim şarkılar Kaya'nın melankoli şarkıları, Ahmet Kaya'nın şarkıları. Şimdi bu zihin yapısı dolayısıyla başıma gelmeyen olay kalmıyordu. 5 gün uzaklaştırıldım okuldan, işte motosiklet kazası yaptım, yoğun bakımlarda kaldım, 2 ay hapis cezası aldım, ertelendi, bir kavga ettik derken ne bileyim tonlarca olay. Nereye gitsem belayı başıma çekiyordum ama ben hayat böyle zannediyordum. Öyle olması gerekiyor. Ne zaman ki işte düşünce ve duygularımın gücünü, hayatımı yöneten şeyler olduğunu anladım. O zaman işte neredeyse, tabii ki tam anlamadığım için bir anda değişmedi ama uzunca süreler sonucunda bu değişimi yaşadım. Ve şu anda artık net olarak biliyorum ki eğer negatif düşünceyi, yani duygulara hakim olmayı anlamazsak hayatımız felaket olacaktır. Hayatımızın her alanında, ilişkilerde, sağlıkta, ruhaniyette de, finansta da. Çünkü hepsinde aslında aynı temeller işliyor. Bugün sadece negatif düşünceler üzerine değineceğiz ama bazı konulara da değinmiş olacağım farklı alanlarda. Mesela negatif düşünce ne demek? Temel bazda dediğim gibi sadece düşünce değil, duyguyla birleştiği zaman veya tekrarlanmış düşünceler. Ve bizim beyin yapımız negatif. Yani bizi hayatta tutmak için %80, %90, 60 bin günde düşünce düşünüyorsak bunun büyük bir oranda mesela 50 bin tanesi diyelim negatif. Negatiflik bir yerde iyi. 10 bin tane olsa iyi. Çünkü bu bizi hayatta tutar, eleştirel düşünmemizi sağlar veya kandırılmamızı, dolandırılmamızı engeller vesaire. Yani iyidir %10. Ama geri kalanını eğer biz tamamen rastgeleye bırakırsak bu yapı onları da negatif hale getiriyor. Örneğin bu sefer başlıyorsun işte benim eski hayatım gibi rastgele şeyleri izlemeye. Sana zarar veren şeyleri izlemeye. Yani bana ne kimin kimi öldürdüğünden, adam mı öldüreceğim bana ne yani, değil mi? Veya niye melankoliye giriyorum, ne derdim var? Ama öyle olmuyor işte. Onlara bir alışıyorsun, negatif düşünceler bir alışkanlığa dönüşüyor. O yüzden Joe Dispenza kendiniz olma alışkanlığını kırmak diyor. Kırmak gerekiyor o alışkanlığı ve bunun bir alışkanlık olduğunu başta fark etmezsek bunu yapamıyoruz. Döngü burada devreye giriyor. Peki ben neler yaptım? Neler yapmaya devam ediyorum bu aşamada? Bunlardan biraz bahsedelim. İnsanlar bunu genelde hayatın diğer alanlarıyla ayırıyorlar. İki tane insan var. Bir tanesi muhteşem bir fizik yapmış. Bir tanesi ise Salmış. Göbek bir tarafta, hasta, umursamıyor bedenini. Yağlı, tuzlu, önüne geleni yiyor, alkol içiyor, sigara içiyor falan. Bu insanlara şuna diyebilir miyiz? Yani şans. Fakat insanlar böyle bakıyor olaya. Bu alanda mesela fizik alanında bu insanın doğru beslendiğini, doğru şeyler yiyip içtiğini, doğru egzersizler yaptığını, doğru bir yaşam tarzına sahip olduğunu biliriz. Yani ortada bir bilinç vardır. Fakat bu tarafın bilinçsiz olduğu kesindir. Ne yiyeceğini bilmez, nasıl egzersiz yapılacağını bilmez veya bilse de yapmaz. Dolayısıyla bir bilinç yoktur. Yapmak da bir bilinç gerektirir çünkü. Dolayısıyla buraya bilinçsiz, buraya bilinçli deriz. Peki niye aynı şeyi mesela zengin fakire demeyiz? Adam fakir olur mesela, ya şans deriz. Ya işte kadersiz deriz. Veya zengin olur, kaderi güzel deriz. Güzel ilişkiye sahip olur aynı şekilde. Veya mutludur aynı şekilde, mutsuzdur aynı şekilde. Confucius'un bir sözü var. Bugünün en mutlu insanları dünün en mutsuz insanlarıydı. Çünkü mutlu olmak bilinç gerektirir. Zengin olmak bilinç gerektirir. Sağlıklı olmak bilinç gerektirir. Eğer iyi ilişkilere sahip olmak istiyorsan yine aynı şekilde. Ama değilse ortada bilinç yok demektir. Ama biz burada hemen şansa kadere bağlıyoruz. Süreci anlamadık demektir eğer böyle diyorsak. Bu insanlar süreci anlamadığı için çünkü burada. Ne yapmak gerekiyor? Ben ne yaptım? Birinci olarak negatif düşünce alışkanlığını kırdım. Günde 60 bin düşüncemiz varsa bunun dediğim gibi 10 bin tanesi, hani örnek vereyim sadece, negatif olsa iyiyse geriye kalan 50 bin düşünceyi nereye veriyordum? Televizyon, dizi, filmler, negatif müzikler, bunları kestim. Tıpkı bir alkolik gibi yani. Alkolik olan insanın etrafında alkoller varsa ne olur? Tekrar kayar. Kaymamak için bunları kestim işte. Beni yoldan çıkartacak şeyleri hayatımdan çıkarttım. Bu birinci aşama. İkinci aşama, bizi yoldan en çok çıkartan şey ne? İnsanlar, arkadaş çevresi, çevresel faktör. Benim eskiden mesela arkadaşlarım hep bu tarz insanlardı. Negatif, mutsuz insan mutsuz insanla birlikte olabilir. Ancak ve ancak. Başarılı insan başarıyla, mutlu mutluyla, bu böyledir. Enerjisi tutmaz aksi halde. Duramaz aynı yerde. Çok kısa süre. Mesela bu kanala bazı insanlar negatif yorum yazıyorlar, gidiyorlar. Ben bu insanları da şuna benzetiyorum. Nasıl ki bizim 60 bin düşüncemizin 10 bini negatifse bu insanların da 50 bini negatif, 10 bini pozitif. Pozitif bir taraftan geliyor, sonra negatife dönüşüyor, gidiyor zaten. Burada duramaz. Ya da pozitif tarafta hayatın duramaz bu insan. Karar vermesi lazım. Onu kesmesi lazım. O yüzden bu insanlarla olabildiğince görüşmeme kararı aldım. En önemli hayatımda yaptığım şeylerden birisiydi. Boş beleş tiplerle görüşmüyorum artık. Üçüncü olarak pozitif düşünce alışkanlıkları geliştirdim. Negatif düşünce bir alışkanlıktır. Bir kere bunu anlayacağız. Kestik tamam ama artık oraya bir şey yüklemek lazım. Dolayısıyla pozitif şeyler olması lazım. Nedir pozitif? Hayalim yönünde beni geliştirebilecek, bana değer katacak, insanlara değer katacak şeyler. Kitaplar olur, çekim yasası egzersizleri olur, hayalimi düşünmek, meditasyon olur veya pozitif mesajlar verici videolar olur, eğitimler olur, minnettarlık egzersizleri vesaire.
Dolayısıyla ben zamanımın çoğunu bunlarla geçirdiğim zaman otomatik olarak zihin bardak gibidir. Ne koyarsak o dışarı taşacaktır. Onlarla dolmaya başlayacaktır. Ve dolayısıyla bu pozitif düşünce alışkanlıkları pozitif eylemlere itecektir. Dolayısıyla negatif düşünce azalacağı için etkilerini de görmemeye başlayacağız veya pozitif etkilerini görmeye başlayacağız. Dördüncü olarak tabii en çok sorulan soru. Ya çekim yasası uzmanıyım diyorsun, meditasyon yapıyorum diyorsun. Hiç mi başına kötü bir olay gelmiyor? Hiç mi negatif düşünceye girmiyorsun? Hiç mi kendini kötü hissetmiyorsun? Tabii ki insanız. Tabii ki etten sinirden yapılmışız. Mesela başımıza kötü bir olay da gelebilir. Dediğim gibi bu belki 10 binlik yapı 20 bin, 30 bine çıkmış olabilir. O gün belki farklı bir enerjiye girmiş olabiliriz veya o aralıkta hayatımızın. Bunu fark etmek önemli olan. Eskiden ben bunları fark etmediğimden tepkiseldim. Hayatı tepkisel yaşıyordum. Biri bir şey mi söyledi? Hemen karşılık vereceğim. Şimdi şöyleyim. Tabii ki tepkiseliz hepimiz ama bunun süresi önemli. Trafikte biri önüne arabayı sürdü diyelim. Ne kadar güzel arabamı sıyırarak geçtiniz. Helal olsun. Nereden ehliyet aldınız? Ben de oraya tanıdıklarımı göndereyim demezsin. Ne dersin? <laughs> Saydırırsın. Ama o anlık tepkidir o. Eğer 3 gün sonra, 5 gün sonra hala onu sürdürüyorsan sıkıntı buradadır. Duyguların sana hakimdir. Eskiden duygularım hakim ama bilinçli olarak unutmaya çalışıyordum. Bu hata. Tam tersi. Duyguları serbest bırakıp unutmamak gerekiyor. Affet ama unutma. O anda bir şey olduğu zaman belki onu hisset, kız, öfkelen, at onu. Duygusal olarak. Veya onun farkına vardığında zaten o azalır etkisi. Bastırmaktan da bahsetmiyorum burada. Diğer taraftan insanlar bastırır, daha sonra da o duygular açığa çıkmaya çalışır. İşte ben bunu tam tersine çevirdim. Mesela yatırım anlamında örnek vereyim. Aynı şey hayatın her alanında geçerli çünkü. Diyelim ki 200 bin lira parası var. 100 bin lira yatırır bir yere. %50 değer kaybeder. Bitti, gitti, tepkisel. Ondan sonra korku onu ele geçirdiği için parasını çeker, daha fazlası gitmesin. Ve dolayısıyla zarara uğrar. Çok yüksek ihtimal bizi duygusal aldığımız kararlar zarara uğratıyor. Normalde ne yapması gerekiyor? Evet, tepki gösterebilir, evet belki üzülebilir, belki kızabilir, öfkelenebilir. Bu çok normal, insanız. Ama daha sonra duyguları bırakıp mantıksal olarak ders almış oluruz o zaman. Bütün paramızla girmeyiz. Yarı yarıya artık almaya devam ederiz. Mesela bir borsa hissesinden bahsedeyim. Her düşüşte alırsın. Daha sonra çıktığı zaman işte kazanan olursun. Yani burada aslında sabrın anlamı, duyguların mı bize, bizim mi duygulara hakim olacağımız, bütün bunlar çözümlenmiş oluyor. Tabii ki tepki gösterebiliriz ama onun süresi önemli. Yani eğer 10 yıl sonra hala aynı tepkideysen duygusal olarak onu bırakamadın demektir. Duyguların sana hakim oluyor demektir. Bu da bir hata. Bunları anladığımda ben şu anda başıma bir şey geldiğinde o anda tepki bile göstersem anında teşekkür ediyorum. Bu serbest bırakmamı sağlıyor. Diyebilirsin ki ya her şey mi? Her şey. Her şey. Ya o anda inanılmaz negatif gözükebilir. Ama daha önceki birçok kanalda video çektim bununla ilgili. Doğru zihin yapısındaysak bizi hayalimize götüren, eğer yanlış zihin yapısındaysak da bir uyarandır bunlar. Dolayısıyla aslında kötü diyeceğimiz hiçbir olay yok aslında ama işte anlayış, farkındalık meselesi. Burada ona çok detaylı giremeyeceğim. Birçok video çektim. Kötü bir olay yok. Ne kadar o anda seni rahatsız bile etse. Teşekkür ederim dediğin anda onu duygusal olarak bırakıyorsun. Sonra mantıksal olarak belki de hiçbir şey yapmaman gerekiyor. Belki de onun için bir eyleme geçmen gerekiyor. Karşılık vermen gerekiyor.
Dolayısıyla bunları yapma kararı alabiliyorsun veya ders alıyorsun. Bir daha hataya düşmüyorsun gibi. Bütün bunları anladığımda dolayısıyla da negatif düşünce alışkanlığını kırmış ve negatif düşüncelerim ve duygularım bana hakim olmasını engellemiş oluyorum. Peki insanlar ne yapıyor mesela? Birinci aşamada farkında değil. Önüne gelen şeyle zihnini dolduruyor. Negatif şeylerle, şarkılarla, bilmem nelerle. Dediğim gibi bunu pozitif düşünüyorum diyen insanlar bile yapıyor. Negatif insanlarla görüşüyor sürekli, dedikodular, bilmem ne haberler vesaire. Negatif düşünceyi o anda kesse bile, belki bunları yapsa bile pozitif düşünce alışkanlığı geliştirmiyor. Dolayısıyla bardak boş kalmaz. Bir söz var ya, boş zihni şeytan ele geçirir diye. İlla ki negatif şeye kayar. O yüzden pozitif şeyle doldurmak zorundayız. Tıpkı fizik gibi düşünmek lazım. Üzerinde çalışmamız gereken bir yerdir zihin. Ve tepkisel davranır tabii. O yüzden de negatif düşünceler onun hayatını yönetir. İşte bütün bunları anladığımızda hem çekim yasasını, hem negatif düşünceyi, hem hayatımıza etkilerini, hem de nasıl onu kontrol edebileceğimizi öğrenmiş oluyoruz. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.